Arda gitsin mi kalsın mı? Net bir soru soracağım sana.
Mesela Arda Özçimen Rize maçında adam ne yaptı yani? Adam 8 şut var, 6'sını yedi adam. Abi gitsin bence ya. Alt liglerde mesela.
Yani Göztepe'ye faydalı olamaz mı diyorsun artık?
Yani zararı olur diye düşünüyorum böyle giderse.
Kalsın abi, niye gidiyor ya Göztepe'nin çocuğu? Neden, bir sebep söyleyeyim bana ya.
Peki.
Hani beceriksiz değil. Birkaç tane hatası olmuş olabilir ama yani bunlar da affedilebilecek şeyler. O kadar abartılmasına gerek yok bence.
Haklı.
Birkaç tane hatası olabilir. Heyecan yani o anki şeyden dolayı olabilir. Belki bir sıkıntısı vardır. Psikolojik sıkıntılar olabilir. De zannetmiyorum yani beceriksiz bir adam değil yani yoksa Arda Özçimen. Öyle abi yani hemen şey yapmayacaksın mesela, değerlendireceksin elindekini. Biraz daha mesela üstüne gidersin, geliştirmekle uğraşırsın. Hemen göndermek gibi bir hata olmaz bence. Arda daha iyidir bence Mateusz Lis'ten. Arda'nın daha iyi olduğunu düşünüyorum Mateusz Lis'ten. Hani altyapımızdaki adamı değerlendirmek lazım, geliştirmek lazım.
Aslında Arda kalabilir aslında abi. Ben de biraz hızlı düşündüm orada.
Evet.
Kalması da iyi olabilir. Yani psikolojik bir sorun olabilir şimdi. Abi konuşunca mantıklı geldi bana.
Topçu değil.
Göztepe'nin çocuğu ama ya.
Ama ben sevmiyorum, beğenmiyorum.
Sen?
Abi yani iyi de son zamanlarda da oynadı da Rize'de 6 taneydi abi yani. Ayıp yani. Yani hep aynı sıkıntıdan gol yiyoruz abi. Ama yine de bizim abimiz Göztepe'nin çocuğu. Olur yani abi. Abi biraz daha pişse iyi olabilir.
Arda'nın performansı iyi abi bu aralar ya. Beğeniyorum Arda'yı. Arda. Ben diyeyim oğlum. Olur abi öyle şeyler. Moral bozmak yakışmaz yani. Olur öyle hatalar.
Sen?
Olur abi. Hata olur. Hata yapmadan futbolcu olamazsın abi.